Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecma'in. Tek yaratıcımıza hamdü senalar olsun. Onun son peygamberine salatu selam olsun. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Sohbetimiz, evet, kıymetli, tesirli, çok çabuk meydana gelen nadide bir hizbden bahsedeceğiz. Bu hizb İmam Ebu'l Hasan Şazeli Hazretlerinin telifiyle orijinal metnine ulaştık. Bunun piyasada orijinal metnini bulamadık. Bunun Arapça eski el yazmasıyla yazılan orijinal harflerine ulaştık. Ve bu kıymetli eseri hem Arapça yazılışı hem de Arapça yazılışının manasını, neleri barındırdığını, içinde eksiklerin olup olmadığını taktik ettik bu konuda. İyice inceledikten sonra orijinaliyle birebir uyumlu olduğunu ve bunu çok dar ve sıkıntılı zamanlarda Evliyaullah bunu kullanmış ve sır gibi saklanan bu hizb çok tesirli bir hizbdir kıymetli kardeşlerim. Aleyna aleykümselam, cümleten hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Vakkas kardeşim, konuyu senle özel olarak görüşelim. Facebook'ta Seyit Molla Şarani Facebook hesabımıza istek at. Oradan konuyu bize detaylı yaz. Konunun ne olduğunu Allah'ın izniyle elimizden gelen, bildiğimiz, tespit ettiğimiz bir sıkıntı varsa biz hiç kimseye şimdiye kadar bu konuda son 2 senedir işlem falan yapmıyoruz. Lazım olan işlemleri, duaları, ayetleri teker teker hepsini sana uygulamalı olarak anlatırız. Allah'ın izniyle sıkıntın giderilir. Evhamlardan kurtulmanın yolları da var. Evet kıymetli kardeşlerim, konumuzun başına dönelim.
Bu nadide bir hizb, özellikle yazıp üzerinde taşıyan ve her gün en azında bir kere olsun okuyan ve her türlü fenalıklardan, fakirlikten, sıkıntıdan, evet Vakas kardeşim, evham dedin ya, evet işte vehim konusuna geldik. Bu hizb senin de sıkıntını giderecek en önemli hizlerden bir tanesi. Evhamlardan, hüzünden, hastalıklardan, zulüm görmekten, kötü göz, nazardan, hasetten, zararlı ve zehirli mahlukların saldırılarından ve daha kötülük adına hatır ve hayale gelen ve gelmeyen bin türlü, bin türlü sıkıntıları gideren, kaza ve belalardan koruyan, emin ve güvenli koruyucu bir kalkan olduğunu İmam Ebu'l Hasan Şazeli beyan etmiş. Cenab-ı Hak okuyan hacca gitmeyi nasip eder. Resulullah'ı ziyarete nail olur. Resulullah'ı rüyasında görmeyi nasip olur. Cin şerrinden, büyücülerden, üfürüklercilerden Allah her daim onun ehlini, evini, rızkını koruma altına alır. Bu hizbi yazın ve üzerinizde sadece taşıyın. En az günde bir defa okuyun kıymetli kardeşlerim. Kaç sahifeden oluşuyor? 2,5 sahifeden sağlı sollu hesapladığımız zaman 4,5-5 sahifeden oluşuyor. Doğru olarak okunması için eski Arap harfleriyle yazılmış olan şekliyle bilen biriyle bunu iyice okumak lazım ve iyice öğrenip ezberlenmeli. Hazren İmam Ebu Hasan Şazeli rahmetullahi aleyh diyor. Ve tercümesini de öğrenilmesi çalışmalıdır. Manasını anlayarak bir defa okumakla bile insan ruhunun ne derece duygulandığını görecektir. Ve heyecan insanlardan her daim olacaktır. Böyle içten okunan bir duanın neler yapacağını siz kıymetli takipçilerimizle takdirlerinize bırakıyoruz. Bu dua ne için okunur kıymetli kardeşlerim? Sayısız belalardan bahsettik. Yazıp üzerinde taşıyan ve her gün en azından bir kere olsun okumayı ihmal etmeyecek.
Her türlü fenalıklardan fakirlik çekenler, sıkıntı çekenler, evham, vehim, vesveselerden olanlar, hüzünden, hastalıklardan, zulüm görenler, kötü söz işitenler, nazar üzerinde olanlar, büyü üzerinde olanlar, musallat üzerinde olanlar, zararlı insanların, cinlerin, şeytanların şerrinden korunmak için zehirli mahlukatların saldırılarından dedikoduyu önleyen, insanların gözünde kıymetli bir beşer haline getiren işte bu mübarek duayı sizinle paylaşacağız. Keabus kardeşim, Allah'ın izniyle bir sürü şu an talep var. Onu da yazacağız. Aleyna aleykümselam, cümleten hoş geldiniz. Evet. Kötülük adına hatırı ve hayale gelen ve gelmeyen bin türlü kaza ve belalardan koruyan güvenli bir kalkan koruyucudur. Cenab-ı Hak okuyana haccı nasip eder. Resulullah'ı ziyareti nasip eder. Rüyasında Peygamber Efendimiz'i ve bütün peygamberlerle görüşmeyi nasip eder. İlmi ledun kendisine nasip olur. Mana aleminde haber almaya Allahu Teala bu his sayesinde nasip eder. Onun için manasına biz bugün akşama kadar sadece manasıyla iştigal olduk, meşgul olduk. Manası o kadar derin ki insan her bir harfi için inanın dünyasını bile feda eder. O kadar mukaddes, o kadar güzel bir dua ki öyle bir hizb haline getirilmiş ki. Aleyna aleykümselam Baybars kardeşimiz, ismini bilmiyoruz. Buradaki isimle hitap ediyoruz. <clears throat> Hoş geldin. Rabbim hepinizden razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim. Biz bu duayı sizinle topluluk kısmında resimleri net bir şekilde görünecek. Sizinle paylaşacağız. Evet kıymetli kardeşlerim, sorusu olan var mı? Sorusu olan var mı? Bir kardeşimiz bir şey yazmıştı. Bir şahıstan bahsetmişti. İsmini sanırım mesajını geri çekmişti. Aleyna aleyküm selam. Hoş geldiniz. Evet Keabus kardeşim. Geçen de bunu beyan ettik. Şu an belli bir yerimiz olmadığı için seyyar halinde, yani göçebe halindeyiz. Bunu Rabbim de şahit. Kendime ait, yani kendi mülkiyetime ait bir tapulu malım, arsam yoktur.
Onun için evet kıymetli kardeşlerim, sınava gireceksen Ya Fettah esmasını bugünden itibaren başla, her gün 313 defa oku. Arkasında Ya Alim esmasını da aynı şekilde 313 defa oku. Evet kıymetli kardeşlerim, <clears throat> dünya bir handır. Hayır kıymetli kardeşlerim, hüddam insanlara Allahu Teala tarafından görevini tamamlayan, takvayı tamamlayan, haramlardan tamamen arınan kişilere Yüce Rabbimin izniyle olan bir ilimdir. Onun için bu duayı yazmanıza bir sıkıntı yok. Sadece sadık olmanız yeterlidir. Yani İslam dinine. Evet kıymetli kardeşlerim, sırada bir kardeşimiz bir şey sormuştu ama mesajını görmedim. Evet Havva Temur, eğer ayaklarınıza sürekli bir ağrılık varsa B12 değerlerinize ve D17 değerlerine baktırın. Ve bu konuda ayaklarınızı bir çay bardağı elma sirkesi ve 1 litre veya 2,5 litre su bir leğene koyup sirkeyi suyun içine boşaltın. Bu şekilde ayaklarınızı dinlendirin. Ama yaratılış itibariyle mizaç, bakın insanlarda mizaç yaratılışı var. Mizacınız hangi yönde olduğunu bilmediğim için. Şimdi insanlardan 4 mizaç var. Bazı insanlardan kuru ve rutubetli, nemli, sıcak, soğuk havaya karşı istidatları var. Onun için hastalıklarınızı önce mizacınızı tespit edin. En çok ekşiyi mi seviyorsunuz, yoksa tatlı yiyecekleri mi? Bu konuda eğer tatlıyı çok seviyorsanız tatlılardan uzak durmanız gerekir. Eğer ekşiyi çok seviyorsanız soğuğa karşı sık, o zaman ikisinin arasında insanlarda. Evet kıymetli kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz bazı soruları sormuştu. Piyasadaki kendine hüddam hocası diyenler, bakın biz bunları görüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, tezgaha gelmeyin. 3-5 kişi Kıymetli kardeşim, burada vefk dersi veya havvas dersi verme konusu uzun bir meseledir. En az 2 yıl. Bu bir haftalık veya bir aylık, 2 aylık bir konu değil. Evet kıymetli kardeşlerim. Bakın 10 kişiyi veya 4 kişiyi ayarlıyorlar. Onlara bir ay boyunca belli bir ücret veriyorlar. Hüddam hocasıyım diyenler, bakın bu tezgaha düşmeyin. YouTube üzerinde videolarını izliyoruz, takipteyiz. Şu insanda cin var diye üstüne bir örtü atıyorlar. O da öyle sanki, çok affedersiniz, sanki hayvanda bir ses çıkar gibi sesler çıkartmaya başlıyorlar. Yok sende şu cin var, bu cin var, şu kabileden, bu kabileden deyip görüntüsünü çekiyorlar video olarak. Sosyal medya üzerinden paylaşıyorlar. Sırf dikkatleri kendi üzerlerine çekmek için. Bu konudaki insanlara güvenmeyin. Bu tür tedavileri yapan hoca kesinlikle onun yanına gelen hastayı da rencide etmez, kendisini de rencide etmez. Bu konuda yanımıza gelen insanları biz tedavi ederken bu şekilde değil görüntüsünü, isimlerini dahi ağzımıza almadık, isimlerini sormadık. Onun için YouTube üzerinde, sosyal medya üzerinde işte şu insanda bu cinleri çıkarttı, şu musallatı kaldırdı gibi yayınlar görürseniz orada şeytani bir işlemin olduğunu farkına varın. O insanlara kanmayın. Bu işlerin başında bir sürü insan var. Sadece isim belirtmek değil. Bunlar bir sürü böyle sahtekarlar insanları kandırıyorlar. Bak bugün bir şeye daha şahit oldum kıymetli kardeşlerim. Rune denen rune çalışması. Rune çalışması dinimizde yeri olmayan, birileri bunu ballandıra ballandıra rune işte büyü veya şirk ilmi değildir kıymetli kardeşlerim. Rune 17. yüzyıldan itibaren İskandinav papazların, hahamların ve büyücülerin kullandığı bir sistemdir. Onun için bugün kıymetli kardeşlerim Rune'den belli işaretler çizip o işaretlerden medet ummak ahmaklıktır, cahilliktir. Kur'an her türlü ilmi kendisinde barındıran büyük bir Kitab-ı Ekber'dir. Onun için Kur'an dışına çıkmayınız. Hadisler, sünnet dışına çıkmayınız. Yok şurada yıldız ilmi vardı, fal ilmi vardı. Yok şurada rune ilmi, rune işaretleri dinimizce kabul edilmeyen belli sayılar, belli işaretler.
Ve taşlar üzerine yapılan işlemler. İşte o rune ilminde şu işareti çizdiğin zaman işte şu kadar parayı çeker veya şu kadar ilgiyi çeker gibi, bunlar Allah'a karşı en büyük yalancı olanlardır. Dinimizde böyle bir şey yoktur. İnsanların peşinde koşmayın. İmanınız da gider, dininiz de gider, hem de ahiretinizden olursunuz. Onun için Kur'an ve sünnette olan her şey bize yeter, fazlasıyla mevcuttur. Bismillahirrahmanirrahim. Oradaki B harfi dahi bütün kainatı ve gezegenin bütün sırları içinde barındıran büyük bir ilimdir. Sadece B harfinin noktası. Alimler öyle tefsir etmişler. Onun için yıldızlar ilmi, rune ilmi tamamen büyücülerin ve şeytani ilim olduğu için o insanlardan uzak durun. Onlardan size fayda gelmez. Belli kağıtlar üzerine, evet belli kağıtlar üzerine rune işareti, şu işareti çizersen şu sınavı geçersin diyorlar. Böyle bir şeyi dinimizde ispatı var mı? Yoktur. Kıymetli kardeşlerim, bu rune ilminde işte şu işareti bu şekilde çizip evinde asarsan evinde bolluk bereket gelir diyorlar. Böyle bir şey dinimiz kesinlikle kabul etmiyor. Çünkü bunlar tamamen büyücülükten, şeytanın onlara öğrettiği ilimden başka bir şey değildir. Bunların hiç kimse bir faydası olmayacaktır. Ve bunlara takılıp kalmayın. Özellikle YouTube üzerinde işte cin seansları, musallat seansları yapanlar Allah'ın kitabına hakaret ediyorlar ve Allah'ın kitabına iftira ediyorlar. Allah'ın kitabın dışına çıkanlar kendilerine cehennemde bir döşek hazırlasınlar. Bizim sonumuz ölümdür. Kur'an'dan sorulacağız. Çünkü Kur'an üzerimize okunması, anlaşılması, amel edilmesi farzdır. Ahirette ise aynı şekilde Kur'an bizimle beraber gelecektir. Ya bizden şikayetçi ya bize şefaatçi olacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'ın izniyle, evet bazı cevşenlerde şirk vardır kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, zekat konusunda inşallah güzel bir, Allah'ın izniyle güzel bir video yapacağız. Zekatınızı 5-6 parçaya bölebilirsiniz. Zekat Allah yolunda ilim öğrenen, bakın bu konuda da çok istismar var. Bazı yurtlarda zekat veriliyor ama o yurtların hocaları zekatı kendilerine bir kısmını alıyorlar. Belki %60'ını ve bunlarla insanlar üzerinde hayat sürüyorlar. Bakın kıymetli kardeşlerim, bu doğru bir şey değil.
En yakınınız Allahu Azze ve Celle Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Evet, bu ayet-i kerime. Öncelikle en yakın fakir akrabaya verin. Bir kısmını onlara verin. Eğer tamamen fakir iseler hepsini onlara verin. Fakirlerinizi, akrabada olan fakirlerinizi kesinlikle ihmal etmeyin. Çünkü sıla-i rahime girer. Akrabaya zekatı vermek 100'dür. Ana babaya, talebeye, alime vermek ise 500'dür. Bu konuda detaylı alimlerimizin fetvaları var. Onun için bir ilim ehline kendisine verin. O yurdu yönetenlere değil. Eğer o yurttaki yöneticilerden emin iseniz, gerçekten o talebelerin ihtiyaçlarını gideriyorlarsa, gerçekten o zekattan nemalanmıyorlarsa, aleyna aleyküm selam, hayırlı akşamlar. Gerçekten zekatınız yerini görüyorsa ilim okuyan talebelere verebilirsiniz. Ama bunu kısım kısım, bir kısmını akrabalarınıza, fakir akrabalara, bir kısmını komşularınıza, bir kısmını da yurtlara verin. Ama işin ehli olan, zekata layık olan ve zekatı zimmetine geçirmeyenlerden, kesinlikle o insanlardan olmasın. Zekatınızı nereye verdiğine dikkat edin. Hoca olabilir, alim olabilir, hatta allame de olabilir ama niyetinin ne olduğu önemli. Allah sizlerden de bizlerden de razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, piyasada özellikle İran üzerinde muska, Türkiye'de bunları satanlar çoktur. Hazır muskalar. Bunları almayın, evinize almayın, bunları kullanmayın. Bilmediğiniz içeriğinin ne olduğunu, hangi harflerin, hangi duaların, hangi ayetlerin ne olduğunu bilmiyorsunuz. İçinde dua mı var, büyü mü var? Ya da şeytanların isimlerini yazmış, şeytan çocukların isimlerini yazıyorlar. Biz buna birkaç tanesinde şahit olduk. Sadece şeytan ve kafir olan cinlerin isimlerini yazmış, muska niyetine insanlara para karşılığında satmışlar. Bakın bunlar yuvanızı yıkar. Bunlar rızkınıza engel olur. Çoluk çocuğunuz hasta olur. Sonra toparlayamazsınız. Onun için bilmediğiniz her kağıdı üzerinize alın, inceleyin. İçinde şirk var mı? İçinde Allah ve Resulüne karşı tek bir harf daha yanlış olursa büyü var mı? Cinlerin isimleri, şeytanların isimleri varsa yırtın atın onları. O tür işlemleri yapanların Allah belasını zaten vermiş, onları rahmetinde kovmuştur. Evet kıymetli kardeşlerim, bu tür yayınların Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.